İsmim Tamer Onsoy, Venezia Palace Deluxe Resort'un genel müdürüyüm. Venezia Palace, Kundu Antalya bölgesinde. Bu bölgede yüz yirmi dönüm üzerine kurulu en büyük otellerden biriyiz. Şu anda güvenli turizm sertifikasına sahibiz. Bu sertifika yüz otuz iki madde üzerinden detaylı olarak incelenerek her ay yenilenmekte. Denetlemeler her ay düzenli olarak yapılmakta. Girişten başlamak üzere misafirlerin ateşini ölçüyoruz. Termal kameralarla ateş ölçümü yapılıyor. Daha sonra misafirlerin bavullarını U L V ile dezenfekte ediyoruz. Resepsiyon kısmında sosyal mesafe ile belirlenmiş kurallar çerçevesinde giriş işlemleri yapılıyor. Şu anda camla büfeleri böldük. Camın arkasında, büfe kısmında bizim mutfakçı arkadaşlar öndeki misafirlere istedikleri yiyeceklerin sunumunu yapıyorlar. İstedikleri yemekleri göstererek tabaklarına dolduruyoruz bu şekilde. Odalarımız bu dönemde özel bir temizlik standartlarına sahip. Çıkış yapan misafir sonrasında odalar önce havalandırılıyor. Daha sonra ultraviyole lambalar içeriye bırakılmak suretiyle yaklaşık bir saat lambanın etkisinin, e, tüm odaya nüfus etmesi sağlanıyor. Sonra temizlik personelimiz odaları temizliyor. Oda tamamen temizlendikten sonra U L V cihazı ile odaya işlem yapılıyor. Bu işlemden sonra odada herhangi bir mikrop veya bakterinin kalmadığından yüzde yüz emin olabiliyoruz. on iki saat bekledikten sonra odayı yeni misafirimize veriyoruz. Misafirlerimiz bu şekilde hijyen önlemleri alınmış tesislere güvenerek gelebilirler.
İsmim Koray Arık, Aydın Bey Famous Resort e, Otel'in genel müdürüyüm. E, Antalya Belek Boğazkent bölgesinde bulunmaktadır tesisimiz. Çocuk kulübümüz var. Çocuklu ailelere maksimum derecede e, onlarla yakın temasta olarak çocuklarının eğlenmesini, onlara daha çok vakit harcamayı hedefliyoruz. Genel alanlarımız gayet geniş, ferah, kapalı havuzumuz var, açık havuzumuz var.
Üç bantlı kaydırak havuzumuz mevcut burada. Sahilimiz var. Oldukça geniş bir sahilimiz var. Sahilimiz tamamen kum plajdır ve Akdeniz'in mavilikleriyle birleşen bir sahilimiz vardır burada. Tüm misafirlerimizin ve hatta çocuklarının burada sahilde keyifli bir şekilde e, tatillerini yapacakları, kumdan kaleler yapılacak, yapabilecekleri çok geniş alanlarımız var burada. Ana restorantımızda hizmet vermekteyiz. İki tane sinek restorantımız var. Üç tane de barımız var tesisimizde. Sağlık Bakanlığımızın genelgesinde yayınlandığı üzere odalardaki maksimum tedbirlerimizi aldık. Yeni planlamalarımızı yaptık. İşte U L V cihazlarımızla temizliklerimizi yapıyoruz. Tüm alanlarımızın dezenfektanı, duşlarımızdan, tuvaletlerimizden, yatak başlarımızdan, telefonundan, klima kumandasına kadar her şeyi dezenfekte ederek maksimum hijyen kurallarını odalarımızda uyguluyoruz. Tesisimizin geçmiş yıllardaki başarılarını referans alarak bu senede bizlere tamamen güvenerek kendilerini evlerinde huzurlu bir şekilde tatil yapıyormuş gibi düşünerek tesislerimize bekliyoruz kendilerini. Biz hazırız, sadece onları bekliyoruz.
Asya Beach Resort Hotel, Alanya şehir merkezinde bulunan beş yıldız standartlarında ultra lüks bir tesis. Resepsiyonda, ayrıyeten restoranda ateş ölçümü yapılarak misafirlerin günlük ateş takibi de yapılmakta. Güvenli turizm sertifikamızı aldık. E, Turizm ve Kültür Bakanlığı'ndan geldiler bir teftişi de. E, Orada da sağ olsunlar kendileri de takdirle karşıladılar alınan tedbirleri. Hem tesisimizin kapasitesi hem de Covid prosedürlerinin gereksinimlerine istinaden biz tesisimizde örnek veriyorum üç yüz yirmi odamız varsa tesisimizin yaklaşık yüzde yirmisini kapasiteyi zorlamamak adına açmama taraftarı olduk. Hani bizim önceliğimiz burada misafirlerimizin sağlığı. Burada herhangi bir yoğunluk yaşanmasını veya benzeri bir sıkıntı yaşanmasını istemediğimiz için kapasiteyi de minimum tutmaya çalışıyoruz. E, gerekli işaretlemeler yapılmakta. Misafirlerimiz de bu konuyla ilgili ayrıyeten bilgilendirilmekte. Yer işaretlemelerinin haricinde maske eksikleri veya kişisel donanım eksiklikleri varsa bunu da bizden temin edebiliyorlar. Kendilerinin bazı konularda biraz daha dikkatli olmaları gereksinimleri iletildiğinde bu konuyu güzel bir şekilde karşıladıklarına dair geri dönüşlerimiz var. Bizim önceliğimiz burada misafirlerimizin sağlığı ve insanlar buraya stres atmaya geliyorlar. Ve burada güzel vakit geçirmelerini istiyoruz. Ve biz otel yönetimi olarak onlara bunu garanti ediyoruz.
Senza Dean Resort Otel'deyiz şu anda ve Alanya'nın Türkler beldesinde hizmet vermekteyiz. Misafirlerimiz otelimize girişinden başlayarak gerekli önlemleri ateş ölçerek, bavullarını e, bellboy eşliğinde dezenfekte edip odalarına kadar ulaştırıyoruz. Odalarını, tüm detaylarını dezenfektan malzemeleriyle dezenfekte edip ultraviyole aletlerimizle dezenfekte işlemini yapıyoruz ve güvenli bir şekilde konaklamalarını sağlıyoruz. Restorantımızda da yiyecek içecek anlamında da önlemlerimiz var. Misafirlerimiz restoran girişinde maskeleriyle giriyorlar, ateşleri ölçülüyor. Aşçıbaşılarımız kendileri onların tercih ettiği ürünleri ikram ediyorlar. Konseptimiz ultra her şey dahil konsepte misafirlerimize hizmet veriyoruz. yirmi dört saat boyunca yeme içme hizmetimiz mümkün. Tüm misafirlerimiz memnun. Pandemi döneminde güzel bir sezon geçirmekteyiz. Turizm Bakanlığı güvenlik sertifikamızı aldık. Misafirlerimize gerekli tüm önlemleri alarak hizmet veriyoruz. Tesisimizi tercih edecek misafirlerimize güvenli bir şekilde konaklamayı vaat ediyoruz. Senza Otellerinin diğer, diğer otelindeyiz şu anda. Mahmutlar bölgesinde, Alanya Mahmutlar bölgesinde Senza Grand Santana otelimizdeyiz. Tesisimiz beş yıldız standardında ultra her şey dahil olarak hizmet vermekte. Misafirlerimize bütün Covid on dokuz önlemlerini alıyoruz. Kendileri de tabii bundan memnunlar. Rahatlıkla tesisimizde konaklayabilirler. Girişte misafirlerimizin ateşi ölçülüyor. Bavulları dezenfekte ediliyor. Bellboy arkadaşımız bavulları çıkartıyor. Kendileri temasta bulunmuyorlar. Daha sonra odanın dezenfektanı da daha önceden yapılmış oluyor tabii ki. Orada da ultraviyole aletlerimizle dezenfekte yapıyoruz. Misafirler güvenli bir şekilde konaklıyorlar. üç yüz yirmi altı odamız mevcut. Tamamen hepsini pandemi döneminde olduğumuz için doldurmuyoruz tabii ki.
Yiyecek içecek bölümlerimizde de öncelikle ateş ölçülüyor. Misafirlerimiz tabii ki maskeyle giriyorlar restoranlarımıza. Orada da aşçıbaşılarımız kendileri misafirimizin seçtiği ürünleri kendilerine ikram ediyor. Ağırlıklı olarak çocuklu ailelerimiz daha çok faydalanıyorlar. Ee, şu anda tesisimizde pandemi döneminden dolayı soft animasyon uygulanıyor. Hem personelimizin güvenliği hem de misafirlerimizin güvenliği açısından soft animasyon uyguluyoruz. Misafirlerimiz, biz tüm önlemleri aldık Covid on dokuza karşı. Gönül rahatlığıyla gelip tesislerimizde konaklama yapabilirler.
Ben otelciliğe bin dokuz yüz altmış iki senesine başladım. Otelimiz altı yüz odalı bir otel. Çok iddialı konuşacağım. Bahçemiz belki de etraftaki en güzel bahçelerden bir tanesi. Konseptimiz her şey dahil sistem. Her şey dahil sistemimizde büfelerimizi ve yiyecek merkezlerimizi bahçenin içine de dağıtaraktan yaydık ki, e, misafirler sırada bekleme işi olmasın. Bir de otel içindeki spor aktivitelerimiz çok güzel. on tane tenis kortumuz var. Bir tane tam ölçü futbol sahamız var. E, otelimiz aile oteli olarak geçiyor. Çok dolu olduğumuz vakit altı yüz yedi yüz çocuk oluyor bizde. E, dolayısıyla herkes rahatlıkla aileleriyle, çocuklarıyla geliyor. Animasyonumuz var. Çok iyi bir animasyon yaptık geçen sene. Çok takdir edildik.
La noche no se mueve.
İsmim Fulya Doğan, Master Family Club Otel Satış Pazarlama Müdürüyüm. Konseptimiz All Inclusive olaraktan çalışmakta. Doğa içerisinde kurulmuş, tatil yapabileceğiniz çok güzel bir tesis burası. Doğanın içerisinde yeşil alanlarda blok blok oluşturduğumuz odalarımız mevcut. Bütün odalarımız bahçe manzaralı, çocuklarla beraber rahat edebilecekleri geniş alana sahip. Ağırlıklı Avrupa pazarı ve B D T pazarı olaraktan hizmet vermekteyiz. Bakanlığın vermiş olduğu güvenli turizm sertifikasını tesisimizde aldık. Bunu almak bizim için hiç zor olmadı çünkü dediğim gibi tesisimiz yüz yirmi bin metrekare üzerine kurulduğu için sosyal mesafe olaraktan biz çok rahattık bu anlamda. İkinci olarak da tesisimizde misafirlerimizin güvenliği açısından sosyal mesafe kurallarını uyguladık. İlk girişten itibaren misafirlerimizin e, girişte ateşleri ölçülüyor, e, valizleri dezenfekte ediliyor ve tesise o şekilde alınıyorlar. Resepsiyon alanında sosyal mesafelerini korumaları gerekiyor. Biz şeritlerle misafirlerimiz için bunları belirttik. Misafir ve personel birebir temas olarak değil, arada cam bölmelerimiz var. Oradan e, işlemlerini devam ettiriyorlar. Materyallere kendileri dokunmuyorlar. Resepsiyon ya da görevli olan arkadaşlar tarafından onlara veriliyor. E, İmzalama ve kart alma işlemleri resepsiyon tarafında gerçekleştiriliyor. Odaları öncelikle misafirler girmeden bir gün önce temizliyoruz. Terli bir şekilde ilaçlandırıyoruz. Kullandığımız ürünler tek kullanımlık. Yemekleri misafirler aşçılarımız tarafından servis ediliyor. Tabii bu alanda da sosyal mesafeyi korumaları gerekiyor. Biz tekrardan orada da gerekli iş, e, işaretlendirmeleri yaptık. Sabah uyandıkları zaman e, cırcır böceklerinin sesiyle uyanıyorlar. Aslında çok huzurlu bir ortam çünkü yeşillik insana, toprak insana aslında huzur veriyor. Onlar da bu durumu bilerek geldikleri için gayet anlayışlı ve güzel, huzurlu bir şekilde hizmet veriyoruz şu an. Memnuniyetimiz de gayet e, yerinde, güzel, mutluyuz.